Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme sünger sünger evet Sünger Bob güncellemesine bakacağız. Burada Language Restoran gibi bir şey var. Bu ne? Ben bilmiyorum. Bu ne? <gasps> Bu ne? Tamam. Ben bunu anlamadım. Ha. Bay yengeçtik. Ha, buradan bu paralarla buradan şey alabiliyoruz. Kaç lira bunlar? Ha, bunlara bir de para da verebilmiyor. Veremiyoruz. Para verip para da alamıyoruz. Hmm. Bu kutulardan da bir şeyler çıkıyor. Anladım. Yeni sezon varmış bu arada. Ona bakacağız. Atlasam mı? Atlamıyor. Ha. Kaç T L hala tam aynı. Tam para aynıysa bizim için sıkıntı. Ya ben tam bitiriyordum biliyor musunuz mu ya? Ben bu sezonu alırım bu arada. Şurada falandım. Bitiriyordum. Sizi kısacağım. Telif değildir inşallah. Tamam, telifli değil herhalde. Hmm, ne yapalım? El Primo'ya kostüm gelmiş. Ona bakacağım. E, yok. Bir dükkana bakmak lazım. Ha, popüler pasta.
Ha. Tamam, bu ne? Yeah. Oo. Ya ne oluyor lan? Şimdi şu şeye bakacağım. El Primo göçtü mü ne? Hani nerede? Hani nerede? Nerede? Ne var? Altın mı? on beş altın ben ne yapayım ya? Teklifler. Ücretsiz bir şey yok ki burada. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? E bunlardan bunlar çıkıyor. Hii. Sevdim. Tamam o zaman. İlk sıcak bölgeden başlayalım. Su molası. Oba. Abi güzel olmuş. Güncellemeyi sevdim ben. Ortada da A five months later yazıyor. Ne anlamı geldim ben de bilmiyorum. Ama meme de herhalde. Öyle hatırlıyorum. Sıcak bölge. Amadakım. Amadakım, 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 amadakım. Amadakım, amadakım, amadakım. Amadakam. Bura mı? Nereye gireceğiz abi? Amadakım, amadakım. Amadakım, amadakım. İnternet çekmiyor. Oğlum internetimiz sıçayım. Abi, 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 internetim yok abi. Sıcak bölge.
Sıcak bölgede dur. Sıcak bölgemiz hangi, neyiz biz oğlum? Biz mavi miyiz? Mavide mi durmamız gerekiyor? Ama derken. Ama derken. Ama derken. Oğlum adam ölmüyor. Ya internetimiz. Kardeşim. Git ya. Ya biz. Kardeşim biz mavi miyiz? Evet maviyiz. Mavi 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 mavi. Tamam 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 çok iyi gidiyoruz. Yes be. Haritayı hiç incelemedim. Dur. Şu anda harita. Tamam harita. Eh yani. Yüz tamam olur. Güzel. Dur lan hayır hayır buraya ne alaka bura? Hala yükseltemiyorum.
Hoo-hoo! Can you dig it?
Yes. Abi ben iki saattir kendi başıma mı konuşuyorum? Mikrofon kapanmış. Şuraya alacağım. Heh. Tamam. Heh. Bu ne? Tamam bunu da alalım. Bir şey çıkacağından değil de yani alalım. Altın güzel ya. Altın gelsin. Altın. Bir daha gelirse yapabiliyorum. Eh yani o kadar sevmedim. Ama deniz anası avını şimdi üçlü hesaplaşma var. Şimdi üçlü hesaplaşmayı oynayacağım. Bilmem ne falan bana. Üçlü üçlü yani üç kişi mi olacağız? Oo. Üçlü hesaplaşma. Tamam, sevdim ben bunu. Güzelmiş. Abicim git. Kardeş seni gebertirim lan. Ay ölüyorum. Ölme ölme ölme. Alın alın. Oley.
Ya ben... Kardeşim git. O ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Git lan. Hey, ananı. Ben şunları alayım. Tamam hiç ölmedik. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ben onu bir öldüreyim. Abi kaç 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 kaç. Tik çok güçlü. Tik çok güçlü. Tik çok güçlü. Tamam tik öldü. Tik öldüyse sıkıntı yok. Abi internetimi tövbe tövbe. Kardeşim canım da olsun. Direkt alacağım adamlara. Yes! Dalmaya gerek kalmadı. Sevdim. Ben tekrar oynayacağım. Tabii öyle bir şey varsa ben oynayacağım. Güzelmiş. Biraz oynayalım. Üçlü hesaplaşmayı. Ben sevdim vallahi. Arka plan neden hala aynı? Hani şey diyorum. Anladın siz. Bu ne abicim? Adam. Ben şunu alayım. Kardeşim git git. Kaçıyorum ben. Abi yardım et. Git lan. Adama hiçbir şey olmuyor abi. Hamburger yemiş. Öl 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 öl. Öl. Öl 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 öl. Öl. Kardeşim öl öl lütfen. Aha bir tane daha var. <gasps> Abi abi yardım eden. Siktir. Tamam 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 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır hayır kaç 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 kaç. Lütfen kaç. Kaç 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 kaçması lazım kaçması lazım geldim. Saçta bazına. Ananı si... Bok gibiydi. <laughs> Ben tekrar oynayacağım. Güzelmiş, ben üçlü hesaplaşmayı sevdim ama çok insan var. Birazdan da deniz anası avına gireriz de dur. Sırtım bir yere yaslayacağım. Belim acıdı. Belim ağrıdı yani. Acıdı ne alaka?
Sanitation rocks the nation.
Ama bak.
Hashtag I'm so gonna Rat-a-tat-tat. Meet me outside.
Ananı piç. Ya kardeşim git. Ya bulaşma bana. Vur, teşekkürler. Edgar abi.
Rat-a-tat-tat.
Ama bizimkiler nerede? Ya abi git ya. <gasps> Bak öldürürüm. mister Beast. Keşke gerçek olsa. Gerçekmiş düşünsenize. Tamam ben gidiyorum. üç, iki, bir. Lan nasıl ölmedi? Ama of. Kaç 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 kaç, onlar yapamazsın sen.
Let's dig up some trouble.
Abicim lütfen peşimden gide. Abi. Am nam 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 nam. Tamam. Deniz anası avı oynayacağım. Bir de ya son olarak buna bakalım. Sonra da videoyu bitirelim. Nasıl bir şey acaba? He, deniz anası toplayacağız. He, anladım.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
En çok deniz anasını kim toplarsa diyorsun.
Scoot, meet me outside.
E ben ama. Ama hayır.
Every day I'm shuffling.
Hangisi bizim takım? Tamam, bizim takım bu. Bizim takım bu. Bizim takım bu.
Cut me off.
O nasıldır? Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz. Hızlı kullan, hızlı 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 hızlı. Amına ki amına ki amına ki amına ki. Amına ki.
Amına ki. Amına ki. Amına ki. Amına ki. Aa, hamburger. Nam nam mama.
You into a
Ya kardeşim.
rock and roller.
Ver lan deniz alanlarını.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Kaç kardeş kaç.
Have a go if you think you're hard enough.
Yeah. Kazandık.
Ooh, I won the rat race.
Hadi son, son şu iki leveli de yapalım. Tekrar oynayacağım ben de. Son son bir tur daha oynayacağım. Sonra da video bu kadar abi. Bir dahaki bölümde şu para için bir saat falan kasılırım diye düşünüyorum. Hatta ben elmas kapmaca gibi bir şey bu. Kardeş. Kardeş. Ama dakam. Ama dakam. Hayır. Ama dakam. Ama dakam. Ama dakam. Ama dakam. Öldüm mü? Nerede? Neredeler? Adamlar nerede?
Oh my days.
Kaç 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 kaç. Yes.
Area has been sanitized.
Son şunu da yapıp on yedinci kademeye geçelim. Son şu eli de yapıp on yedinci kademeye geçelim. Sonra da videoyu bitirelim. Ben birazdan biraz <clears throat> daha kasarım oyunda.
Let's dig up some trouble.
A little bit ooh, a little bit ah. Have some of that. Are you having a laugh, mate? I need a cuppa. Every day I'm shoveling. Have some of that. Every day I'm shoveling. Fuck me off. A little bit ooh, a little bit ah.
Abi! Hayır ya.
Trouble.
Nasıl zafer? E ben!
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Ne? Hadi. Bin altın. Oye. Hadi yine bin altın çıksın. Hadi lütfen. Altın çıksın, istemiyorum bundan. Lütfen lütfen.
I will undermine you.
Ama yıldız gücünü mü alacaksın? Karakterini güçlendireceksin Rüzgar. Ee.
Ne alayım lan ben? Hmm. Aldım gitti. Bu ne? Ben bunları alıyorum abi. Bana ne? Tamam. Yes, o zaman bunu da alalım. Bu ne? Bana şu lazım. Herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar. Bye bye.